Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Ninja Simülatörü çekiyoruz. Roblox'ta Ninja Simülatör. Mavi Ninja'yı alalım. Mekanımız çok iyi olacak arkadaşlar. Bugün Roblox çekiyoruz. Dediğim gibi Roblox çekmemiz siz istediniz. Biz de çekiyoruz. Arkadaşlar çok iyi bir gün. Bu videoyu akşam atıyorum. Akşam saat kaç bilmiyorum ama bakacağım arkadaşlar. Bu video çok iyi olacak. Simülatör çekiyoruz bugün. Ninja simülatörü. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizler hep yanınızdayız. Sıkılırsanız bizim videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Sıkılanlar açın Mehmet Papi'yi. İzleyin benim kanalıma. Arkadaşlar çok iyi. İyi. Ben daha kaç al, yedi video çektim arkadaşlar. Daha bu yedinci videom. sekizinci video bu yedinci. sekizinci videoyu da Brawl Stars çekeriz arkadaşlar. Brawl Stars, Minecraft, daha bir sürü oyunumuz var. Horizon. Bir kere çekmiştik, hatırladınız mı? Ee, bir kere çekmiştik Horizon'u. Bir daha çekeceğiz. dokuzuncu videomuz da o olsun. Yani biz kaç video çekersek o kadar. Sıkılsanız açın bizim kanalımızı. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar şu an çok iyiyiz. Uuu. bir nokta sıfır K paramız var. Ama ilk dropperlar, ultra dropper, mega dropper, ultra dropper, mega dropper, mega dropper, ultra dropper, dropperlar bitmez dropper. Şarkı da kurmuştum arkadaşlar. Ama çok iyi işte. Yani videolarımızı hep çekmeye devam edeceğiz. Sizler de videoma abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sıkılırsanız açabilirsiniz bizim videomuzu. Çok eğlenceli videolar çekmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar çok iyi. Yani iyi gidiyoruz videolarda.
Videolar iyi gidiyor. Siz de abone olmayı, like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın, unutmayın. Yoksa yani üzülebiliriz. Üzülürüz daha doğrusu. Ee, yirmi video çekmeye, yirmi beş, yani yüze kadar video çekmeye devam ediyoruz. Ama biz en fazla yüz doksan dokuz video çekebiliriz arkadaşlar. Bizim videolarımız her zaman güzel. Roblox video, Minecraft video, Brawl Stars video, Horizon araba yarışı videoları hepsini çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerle kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ay, çok dedim ama çok dedim. Lafı kesmeyeyim. Hadi simülatörümüze devam edelim. Camları yerleştirmek için bin lira istiyor. Bizde K var, K. Bazen algılamıyor arkadaşlar. Yok, para yetmedi. Kaçmış? Pahalı pahalı. Alalım paramızı. Yakalım Robux'ları. Bizim Robux'larımız yok arkadaşlar. Ben de Robux almanın yolunu bulacağım. Robux'um olacak. Oyun parası. Yani Robux dediğim Roblox'un oyun parası. Ama mesela bunlar Robux alınmıyor. Yani Robux istiyorlar. Yoksa bol bol alırdık. Robux'umuz da çok olurdu. Ama biz Robux almanın yolunu bulup hemen Robux'ları alacağız. Zemin attık. Zeminimiz vardı, halı attık. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ninjalıkta ustayız. Ben böyle oynaya oynaya kendimi geliştiriyorum. Sonraki videomuzda Brawl Stars olacak. Öbürkü videomuzda Horizon. Sonra da Minecraft. Aa, silah geldi. Neymiş? Neymiş bu? Al ben. Acaba ne? Merak ettim. Aa, açıl. Hayır. Bu bir şey değilmiş arkadaşlar. Alalım. Bazen algılamıyor. Arkadaşlar. Algılama sorunu var bu oyunun. Ama neyse. Uf, silah geldi. Piu. Piu.
Piu. Piu. Arkadaşlar çok iyi ateş ediyor. Bak yine ateş ettim. Piu. <laughs> Eğlenceli bir silah. Dropper bitti. Şimdi geçelim bakalım. Woohoo! Üst kata çıkıyoruz. Hiç koydum ha. Piu. Şuraya. Arkaya ateş ediyor bu niye acaba? Bunu merak ettim şimdi. Arkadaşlar bu da çok iyi bir video. Roblox güzel bir oyun ya. Minecraft, Brawl Stars hepsi güzel oyunlar. Şu kalaya ateş ediyorum. Uhu. Çok iyiyiz ya. Eh, alınmıyor, tamam. Gidiyorum. Uhu. Pıttırı pıttırı pıttı. Benim silahım var. Deleri. Uf. Bitirmiş oyunu. Biz de oyunu sonuna kadar oynayacağız. Devamını da çekebilirim arkadaşlar. Ama çekmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gidelim. Hoppali. Yes. Bakalım. yirmi sekiz. Hmm. Yok, yetmedi. Adama saldıracağım. Allah Allah Allah. Yes. İyi. Ateş edemedim. Kapısı kilitli. Keşke açsa da girsek. Silahlarını alsak. Yeah. Öleceğim. Ne söyleyeyim? Ey. Mavi. Ey, ey. Arkadaşlar şu an çok iyiyiz. Para biriksin. O zaman kadar da bekleyelim. Şunları. Ya geliyorum. Yes. Ne? Violet Ninja. Vay güzel ninja. Benim yanımda da kırmızı ninja var. Biz de ikinci kattayız onlar. Yuuu, çok katlarda. Uf, para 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 uçmuş seksen yüz iki yüz bin doksan dokuz. Ay abartmayayım. <laughs> Arkadaşlar bazen komik olsun diye böyle yapıyorum. Ama olmuyor. <laughs> Alalım. Evet aldık. Ye- yeni silah çekiç. Allah. <laughs> Yet. Vuruyoruz böyle uçuyorlar. Galiba. Bunu da aldık. Woohoo.
Uzaktan ateş ediyoruz. Ya şuraya. Uhu bu. Oklayı sevdim. Yok, para etmedi. Çekiçle dalacağım. Allah diyoruz. Ama düşebiliriz. Bize biraz paranın birikmesini bekleyelim. O zaman kadar adamları dalalım. Ya. Şşş, bana karışma. Küçücük boyunla. Al. Gel buraya. Ha, uçtu gitti çocuk. Hı. Vuracağım ona. Gel buraya, seni kovalayacağım. Gitti ya, bu ne? Öldü. <laughs> Bu tuşta keşke açabilsek. Öp. Uhu, iki tane. Aynı anda attık arkadaşlar. yirmi dört. Uf, adam görünmez. Uuu. Ben görünmez olamıyorum. O Robux almış. Çık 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 çık. Gerçekten paramız. Ya bunlara o kadar para verilir mi ya? Yani çöktük. Bitti paralar, bitti. He. Dondu. He. He, böyle ölürsünüz. Benim mekanım. Yoppa. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Pop. Şu akuf. Dakika. Şunları da alayım ben de. Ya ya ya. Ya ya ya. <laughs> Bak şimdi nasıl. Merhaba merhaba. <laughs> Hadi be, bu da. Kaçma. Çekiçle vuracağım. Bu ne ya, acele acele. Al. Al. Bir vuruşlukta canım var zaten. <laughs> Ben gideyim en iyisi. O bana <laughs> çok kızdı. <laughs> Arkadaşlar ya. Şimdi o beni alır silahını, beni de almaya gelir. Kapım kapalı ama. <laughs> O yüzden gelemez. Çok iyi gidiyorum.
Ama ikinci katı yaptıktan sonra bırakalım biz. Arkadaşlar. Zaten ikinci kata kadar adamlar Robux'la almış. Katları almış Robux'la. Yok. Keşke. Aa, paramız kaç olmuştu ya? Bakalım. Bugün paraya bakmadık ya. Telefon da ısındı. Neyse. Lafı kesiyorum. Paramız ne kadar? Ama uy, iki dakika nasıl çıkıyor? Çık çık çık. Mhm, kırık olacak. kırk nokta sekiz K. Uf. Evet, kırk nokta yedi K oldu. Ve her şeyi alabilirim. Ben değilmişim. Dıt, bıt, ih, ih, aldı. Tamam, ben şimdi şuraları alayım. İkinci kat bit. Evet. Dropper mı? Hey. Ultra dropper, mega dropper, ultra ultra mega dropper. Yine bu şarkıyı söyledim. Ultra dropper, mega dropper, üç yüz altmış dropper. <laughs> Uydurdum ya. Adamın kapısı açık, Allah. Girelim. Pembe bir Aa, açık değilmiş. Herkesin bir silahı vardır. A, böyle çakarlar. Kaçma kaçma çakal. Korkak. <laughs> Ultra dropper, mega dropper. Çocuğum sen niye buraya geldin? Al. Kafası uçtu ya. <laughs> Şey, saçı uçtu. Hadi gidelim mega dropper dropper. Ya da dur biraz daha duracağım, onu iki dakikada daha pataklayacağım. Aa, ben hiç ölmedim. Beni öldürdü. Vay utanmaz. Hem öyle olsun. Aldım. Tabancayı aldım. Gittim gittim gittim. Tabancayı aldım. Çekicimi aldım. Bu okumu yayımı aldım. Utanmazı döveceğim. <laughs> Hadi gidelim, paramıza bakalım. Alalım otuz liraya. <laughs> Hadi gidelim. otuz nokta sekiz K. Yeah. Yeter de artar.
Ne on beş tane kalmış ya. Ay, hep dropper. Buraya ne dropper? Dropperlar bitmiyor. Hiçbir yerde bitmiyor. Keşke bitse dropper. Dropper bit artık. Bit bit ya. Bit bit bit. Bit gibi gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Hiçbir gitmiyor. Gitmiyor da gitmiyor. Oy. Neyse biz de para biriktirelim ya. Hadi gidelim, biz adamlara sataşmayalım. <laughs> Sataşalım mı? Sataşmayalım. Olsa bizi döverler. Ama şu zayıf olanlara sataşabilirim. Şu pembe bana artistlik rastladı. Pembe midir, mavi midir, şey midir, nedir ya? Artistlik rastladı. Gel buraya pembe. Al. Ana ben de öldüm. Bu ne be? Çok saçma. Neyse alayım benim paramı. otuz dört ya. otuz dört nokta iki K ya. Hı hı hı. Evet. Now please, my name is Mehmet Efe. <laughs> Nasıl dedim ama. Bir daha sataşacağım, bana ne bana ne. Çünkü adam bana sataştı. İkinci kere. Şimdi yedim seni çocuk. Şimdi yedim. Gel lan buraya ya. Pembeli. Şimdi bir gireceğim evine. Üf, daha da sıkıntı yapmış. Dostlara bak. Oldun oldun oldun. Obi. Yeşil sana vurmayacağım. Gel lan buraya. Kaçma. Saçın uçar böyle. Çekiçli, çekiçli. <laughs> Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Saçını uçurdum, kendini uçuracağım. Pat. Vuramadım mı ya? Nasıl? Anam. Kurtuldum lan. <laughs> Şaşkınız ya. Ay dondum. Buralar biraz hava soğuk.
Arkadaşlar. Siz eskiden yaşamış birini bilmiyorsunuz değil mi? Tabii ki de bilmezsiniz. Çünkü o çok uzun zaman yaşamış biri. Ben de bilmiyorum aslında. Siz de bilmiyorsunuz. Hadi şuna sataşalım. Bak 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 bak, bak. Camları da kapatmış. Nasıl gireceğiz? Tabii ki de böyle. Hoppala. Aa, giremedim. Ama birini girdik. O fırtınalar nereden geldi ya? Neyse. Biz gidelim. Sataşmadan yürürsek adamlar bizi ne haber? Allah, kaç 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 kaç. Uf. Ne canıma değsin. <laughs> İyi tur atladım ama. Son dropperlar kaldı. Onları da yapalım da. Son bunu yaptıktan sonra bitir. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Sizi seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.